Ramazan güzelliktir, sabrı şükrü öğretir. Manidar başlıyor bak, tadını bilen bilir. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Osmanlı'da mahalle, bundan yüzyıllar önce manidar başlıyor bak, tarih sanki bugün de. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Mani mani manidar, mani dolu manidar.
Mehmet, hayırdır ya, gece gece ne işin var sokakta?
Günce yazıyordum Davut abi. Lakin mürekkebim bitti. Ben de aşağı ineyim de kömür parçası bulup onunla yazayım dedim bu gecelik.
Aa, iyi akıl etmişsin. Aferin sana.
Sağ ol abi. Abi, davulunu bir kez çalabilir miyim?
Olur. Davul bende, tokmak sende. Gece gece rastladım Mehmet'e.
Sahur vakti geldi ahali. Haydi uyan ibadete.
<laughs> Aferin sana Mehmet, pek güzel oldu.
Ha, eksik olma abi. Beni ziyadesiyle mesut ettin.
Sen de eksik olma Mehmet'im.
Demek gece davul çaldın ha Mehmet?
Evet, üstelik maniyi de birlikte okuduk Davut abiyle.
Ya, güzel miydi?
Evet, hep düşlerdim. Davulu ben çalıp ahaliyi uyandırırsam nasıl olur acep diye.
Düşünü gerçekleştirdiğine sevindim.
Cümleten hayırlı günler.
Sana da Veli.
Veli, biliyor musun? Mehmet gece davul çalmış.
Yok canım.
Evet, gece sokakta Davut abiyle karşılaştık. Ricacı oldum, o da izin verdi davulu çalmama.
Sen gece gece sokakta ne arıyordun ki?
Kömür.
Kömür mü? Pek mi soğuktu gece?
Yo, soğuk olduğunu da nereden çıkardın?
E gece gece yatağından kalkıp kömür almaya aşağı inmen için hayli üşümüş olman gerek.
<laughs> Ay Allah iyiliğini versin Veli. Güldürdün beni. Kömürü yakmaya almadım ki.
Yakmadıktan sonra kömürü ne yaptın ya?
Güncemi yazarken mürekkebim bitti de onun yerine kömür alayım dedim. <laughs>
<laughs> İlahi, ben de ne sandım? Hah, Tonguç abi bastın arayı. İftar vakti geldi demektir.
Evet, ezan da okunmaya başladı.
Çocuklar, ezan okunuyor, açabilirsiniz orucunuzu.
Hadi Allah kabul etsin.
Amin. Hacı Ali.
Efendim?
Neden ana babalarımız içeride, biz senin odanda yiyoruz yemeği?
Kalabalık olunca bize sofrada yer kalmadığı için anam buraya açtı sofrayı.
Anladım.
Haydi bakalım, izin alalım da camiye gidelim. Mani yarışı vakti geldi.
Tamam.
Baba, mani yarışması başlayacak da biz sokağa çıkabilir miyiz?
Tabii oğlum, siz geçin, biz de geleceğiz sizleri izlemeye. Lakin önce arkadaşlarına diş kiralarını ödeyeyim.
Yaşasın en sevdiğim adet.
Sizlere çok teşekkür ederiz çocuklar. Bizi kırmayıp iftara buyurdunuz. Soframızdakiyle karnınızı doyurdunuz. Dişlerinizi bize kiraya verdiniz. İşte size çam sakızı çoban armağanı diş kiralarınız.
Yarın da avluyu temizleyelim.
Neden? Kirlendi mi hocam havlu?
Ne havlusu Davut?
Yüz havlusu hocam.
Yahu o da nereden çıktı?
Bilmem, sen dedin.
Ben havlu demedim ki.
Dedin ya hocam temizleyeyim diye.
<laughs> İlahi Davut, Karagöz piyesine çevirdin ortalığı. Havluyu demedim yahu. Avluyu dedim, avluyu.
Hay Allah. Sağır duymaz yakıştırır diye boşa dememişler. Yarın öğle namazından sonra birlikte girişir temizler çıkarız hocam.
Yok yahu, sen zahmet etme. Ben hallederim.
Olur mu hocam, bir elin nesi var, iki elin sesi var.
<laughs> Bülbülün kafesi var. Herkesin bir fesi var. Bak gördün mü hocam, yine durduk yerde ne güzel kafiye buldum. Bunu mani dizerken neden yapamıyorum bilmiyorum.
Vallahi geçen gün ben ağzımın payını aldım. O yüzden yorum yapamayacağım. Arkadaşlar bugün hep beraber geldiniz.
Bugün Hacı Ali'lerde iftar yaptılar ya hocam. Oradan çıkıp beraberce gelmişlerdir.
Aa, doğru ya, doğru.
Babam sizi de davet etmişti hocam. Unuttunuz mu?
Unutmadım Hacı Ali. Allah razı olsun bizi de davet etti lakin biz Davut ile günler öncesinden Kadı Efendi'ye söz vermiştik. Bugün onun davetine icabet etmemiz gerekti.
Biliyorum hocam. Ben üzüldüm siz gelemediniz diye ama babam da üzülme. Müsait oldukları bir gün yine çağırırız dedi.
Hay hay, memnun oluruz.
Hocam o halde bugünün konusu toplu iftar olsun mu?
Eh, heves ettin madem, olsun bakalım. Ne dersiniz arkadaşlar?
Toplu iftarla ilgili nasıl olacak yani? Güzelliğini mi anlatacağız?
Nasıl isterseniz Mehmet. Paylaşmanın, bir arada olmanın tadından dem vurursunuz. Komşuluktan, iftar yapmanın güzelliğinden bahsedersiniz. Ne istersiniz yani?
Tamam hocam, şimdi daha iyi anladım.
Toplu iftar niye özel? Çünkü paylaşmak güzel. Ben bu gece sizdeydim. Yarın da sen bize gel.
Muazzam. Pek güzel.
Soframızı paylaştık. Sohbet edip kaynaştık. Nazik davetine eyvallah. Yarın gelirim, anlaştık.
Yahu pek mahirsiniz ikiniz de. Aferin. Şimdi efendim elleri görelim.
Mendilimde gonca var. Çarşı pazar lonca var. Davete icabet et. Yoksa komşun gönül koyar.
Sarı olur altının lirası. Gelenek olur atanın mirası. Toplu iftara neşe katar. Ne güzel adet şu diş kirası.
Görüyor musunuz yahu? Ne de güzel mani diziyorlar. Onlar böyle güzel iş çıkartıyorlar. Sonra bizim işimiz güçleşiyor. Kimi seçeceğiz şimdi? Haydi görelim elleri. Vallahi doluya koyduk almadı, boşa koyduk dolmadı. Eşitlik bir türlü bozulamayınca Mahi ve Hacı Ali finale çıktılar.
Diğer taraftan da Veli gelince finale oldu üçlü bir final.
Haydi bakalım, üçünüz tutuşun yarışa.
Ramazan bolluk bereket. Öksüz yetimi sofrana davet et. Rabbena hep bana deme. Paylaşmaktadır asıl keramet.
Pilav üstüne biraz kuru. Ramazan gözüm nuru. İhtiyaç sahibine sofranı aç. Unutma, o da Allah'ın kulu.
11 ayın sultanı geldiyse, bolluk bereket verdiyse, sofram zengin mi fakir mi deme, bölüşürüz Allah ne verdiyse.
Yine kimin kazandığını belirlemekte zorlanacağımız bir müsabaka izledik. Allah kolaylık versin bizlere. Haydi görelim elleri.
Can Günce, canım Günce. Bugün Hacı Ali'lere iftara gittik. Babası diş kirası verdi. Keseyi açtım. Bir de içinden ne çıksın? Bir tüp mürekkep. Bir sevindim ki. Biliyorsun, mürekkebim tükenmişti dün gece. Kömürle devam etmiştim yazmaya. Ama bir güzelsin ki benim güncem. Kabın ayrı güzel, sayfan ayrı. Kıyamıyordum kömürle yazmaya. İşte bu nedenle bu diş kirası mürekkep bir makbule geçti ki sorma. Bugün yarış pek çetin geçti. Finalde 3 kişi yarıştı. Hacı Ali Mahi ile ikinciliği bölüştü. Veli galip geldi. Ama artık biliyorsun, kafa yormuyorum buna. Önemli olan yarışmak. Güzelce vakit geçirip eğlenmek. Neyse, sahur vakti gelmeden gireyim yatağa. Biraz dinleneyim. Sabah ola hayrola. Bekle beni karyola. <laughs>